Merhaba, bir önceki videomda besin zincirleri yoluyla enerjinin nasıl aktığını gördük. Bu videomda ise ekosistemdeki bazı maddelerin, örneğin su, karbondioksit, kükürt ve fosfor döngülerinin nasıl gerçekleştiğini göreceğiz. Bir sonraki videomun konusu ise azot döngüsü olacak. Başlayalım. Ekosistemlerde sürekli olarak bir madde döngüsü görülür. Yiyecekler ve su ile canlıların bünyesine giren çeşitli elementler ve bileşikler bu canlıların birbirlerini yemesiyle birbirlerine geçer ve en sonunda da ölerek çürükçüler tarafından tekrar doğaya karıştırılır. Ototroflar dışarıdan aldıkları inorganik maddeleri organik maddelere dönüştürürler. Heterotroflar bitkileri ya da hayvanları yiyerek yiyecekleriyle aldıkları organik molekülleri parçalarlar ve kendi organik moleküllerini yaparlar. Çürükçüler ise tüm bitki ve hayvanların, tüm canlıların ölülerini ve vücut artıklarını parçalayarak organik maddeleri inorganik maddelere dönüştürür. Bu inorganik maddeler de ya doğrudan ya da bir takım başka basamaklardan geçerek ototroflar tarafından tekrar kullanılabilir hale gelir. Böylece ototroflar bu inorganik maddeleri alarak tekrardan organik madde yapabilirler. Aslında bütün canlılar solunum yaptığından bütün canlılar organik maddeleri inorganik maddelere dönüştürür. Ancak çürükçülerin yaptığı bu organik maddeleri inorganik maddelere dönüştürme işi nicel olarak o kadar fazladır ki sanki organik maddeleri inorganik maddelere dönüştürmek çürükçülerin tek elindeymiş gibi yorumlanmaktadır ama dikkatli olun. Su döngüsüyle başlayalım. Suyun önemi ve suyun özellikleriyle ilgili bilgileri içeren videomun linkine buradan ve aşağıdaki açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Bütün organizmalar ortamlarıyla doğrudan su alışverişi yapar. Su doğada buz, sıvı ve buhar halinde bulunabilir. Bazı organizmalar su buharını kullanabilirlerse de sıvı haldeki su, suyun kullanılabildiği başlıca fiziksel fazdır. Okyanuslar biyosferdeki suyun yüzde doksan yedisini içerir. Suyun yüzde ikisi buzullarda, yüzde biri ise göllerde ve nehirlerde ve de yer altında bulunur. Yeryüzünde bulunan toplam su miktarı büyük ölçüde sabittir. Güneşin etkisiyle buharlaşan su yeryüzüne tekrardan kar, yağmur, dolu biçimlerinde yani yağış olarak geri döner. Bu döngüye kısa devir denir. Su, yeraltı ve yerüstü kaynakları vasıtasıyla bitkilerin ve hayvanların yapısına girer. Besin zincirleri yoluyla bir organizmadan diğerine geçen su, her bir organizmanın yaptığı solunum ile buhar halinde atmosfere verilir. Bu döngüye uzun devir denir. Atmosferdeki su buharının bir diğer kaynağı ise volkanik püskürmelerdir. Karbondioksit ve oksijen döngüsüyle devam edelim. Karbon, bütün organizmalar için gerekli olan organik moleküllerin iskeletini oluşturur.
Ototroflar besin sentezi sırasında karbondioksidi kullanırlar ve hem kendilerinin hem de diğer tüm tüketicilerin kullandıkları organik bileşikleri oluştururlar. Ototrof ve heterotrof canlılardaki organik moleküller dışında karbon, fosil yakıtlarda, toprakta, sucul ekosistemlerdeki dip çöküntülerinde, sularda çözülmüş olarak ve atmosferde bulunur. En büyük rezerv kireç taşı gibi çökelmiş kayaçlardır. Atmosferde gaz olarak ve sularda çözülmüş bir halde bulunan karbondioksitteki karbon, fotosentez yoluyla ototrofların yapısındaki organik bileşiklere girer. Bu canlıların heterotroflar tarafından yenilmesiyle de karbon diğer organizmalara geçer. Ototrof ve heterotrofların yaptığı solunum sonucu karbondioksit tekrar atmosfere verilir. Solunum sırasında atmosfere verilen karbondiokside çürükçül organizmaların solunumunun çok büyük bir katkısı vardır. Atmosferdeki karbondioksitin diğer bir kaynağını ise yanma olayları ve volkanik püskürmeler oluşturur. Atmosferdeki oksijenin temel kaynağı ise fotosentezdir. Fotosentez için karbondioksidi alan fotosentetik organizmalar oksijeni atmosfere verirler. Bu oksijeni ise oksijenli solunum yapan ototrof ya da heterotrof tüm organizmalar kullanır. Ayrıca oksijen yanma olaylarında da kullanılır. Sıra geldi fosfor döngüsüne. Organizmalar nükleik asitlerin yani D N A ve R N A'nın, fosfolipitlerin, A T P'nin ve diğer enerji depolayan moleküllerin ana bileşeni olarak, kemik ve dişlerin ise mineral bileşeni olarak fosfora gereksinim duyar. Bitkilerin absorpladıkları ve organik bileşiklerin sentezinde kullandıkları fosfat, fosforun en önemli inorganik formudur. Organizmalarda da bol miktarda fosfor bulunur. Özellikle denizel ekosistemlerde ölen dibe çöktüğünden fosfat denizlerdeki çökelti kayaçlarında bol miktarda bulunur. Yani fosforun doğadaki deposunu yer kabuğundaki fosfatlı kayaçlar ve sular oluşturur. Fosfor döngüsü azot döngüsünden çok farklıdır. Çünkü fosfor doğada azota göre çok daha az bulunur. Ayrıca atmosferde de bulunmaz. Bu nedenle dolanıma ya yer kabuğundan ya da canlılardan girer. Dolanımın temelini fosforun karalardan denizlere, denizlerden de karalara taşınması oluşturur. Karalardaki fosfatlı kayaçların bir bölümü su aşındırmasıyla suda çözülmüş hale gelirler. Bu inorganik form bitkiler tarafından alınarak organik moleküllerin yapısına katılır. Nükleotitler, fosfolipitler, fosfoproteinler gibi. Daha sonra besin zinciriyle otçul ve etçil hayvanlara taşınır. Bitki ve hayvanların ölümüyle çürükçüler tarafından tekrar inorganik forma dönüşür.
Bu inorganik maddeler de yine bitkiler tarafından kullanılır. Buraya dek anlatılan kısa döngü olarak adlandırılabilir. Uzun döngüde ise karadan taşınma ile denizlere gelen fosfat yine buradaki bitkisel formlar tarafından kullanılır ve besin zincirleriyle de hayvansal organizmalara geçer. Ancak bu organizmaların ölmesiyle fosfatın bir bölümü deniz dibinde birikir. Uzun zamanlar sonucunda gelişen jeolojik hareketlerle yükselen deniz dibi fosfatça zengin kayaçları oluşturur. Fosforun karalardan denizlere taşınımı hızlı, denizlerden karalara geçişi ise yavaştır. Fosfatın denizlerden karalara geçişi sadece fosfatça zengin kayaçların jeolojik hareketlerle yükselmesi sonucu oluşmaz. Balıkların karasal hayvanlar ve insanlar tarafından besin olarak kullanılmasıyla ve balıkçıl deniz kuşlarının karalara dışkılaması ya da karalarda ölümüyle de olur. Guano adı verilen ve fosfat içeriği çok yüksek olan bu dışkılar tarım açısından çok önemli bir fosfat kaynağıdır. Bu videonun son döngüsü ise kükürt döngüsü. Kükürt de azot ve fosfor gibi canlıların yaşamı için kaçınılmaz bir elementtir. Bazı amino asitlerin yapısına girerek birçok proteinin yapısında bulunur. Hatırlarsanız bu kükürtler proteinlerin üç boyutlu yapısının kurulmasında disülfit bağlarının oluşumunda görev yaparak çok önemli bir rol üstleniyorlar. Ayrıntılı bilgi için Proteinler bir adlı linke bakabilirsiniz. Kükürt yeryüzünde bol bulunduğundan genelde canlının yaşamı için sınırlayıcı bir madde değildir. Doğada mevcut kükürdün büyük bir bölümü kayaç ve suların çeşitli kaynaklarına bağlı bir halde az bir bölümü de atmosferde gaz halinde bulunur. Kayaç ve sulardaki kaynaklara örnek olarak yanardağ ve bataklıklardan çıkan hidrojen sülfit gazı ile kayaçlardaki demir sülfit gösterilebilir. Bu bileşikler aşınım sonucu yüzeye çıkar ve denizlerdeki sedimentasyon yani çökelme sonucu tekrar kayaçlara döner. Yeryüzüne çıkan kükürtlü bileşiklerdeki kükürt havanın oksijeni ile reaksiyona girerek kükürt diokside, kükürt triokside ve sonuçta su buharı ile reaksiyona girerek sülfürik asite dönüşür ve yağmurlarla tekrar toprağa dönerek döngüye girer. Buna asit yağmuru diyoruz. Günümüzde hızla gelişen sanayileşmenin doğal kükürt döngüsü üzerine çok önemli ve kötü etkileri olmuştur. Fosil yakıt kullanımı ve madencilik atmosferdeki sülfürik asit miktarını çok arttırmıştır. Bu nedenle kükürt hava kirliliğine neden olan faktörlerin başında gelmektedir. Canlarım, azot döngüsü başta da dediğim gibi bir sonraki videonun konusu. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın, benimle kalın.